Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı nüfus olarak İstanbul'un ikinci büyük ilçesi olan Küçükçekmece'de yapıyoruz. Seçmenlerimize İBB seçiminde oyunuzu hangi partinin adayına vereceğini soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Peki belediye seçiminde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz efendim?
Şimdi onu söylersek ki isim verirsek yanlış olmaz mı?
Yok, söylüyorlar. Ben de kazanır bir cevap söylemiyorum da bir cevap A Parti, B Parti hiç yanlış olur. Biz 10 yıldır yapıyoruz. Herkes de söylüyor.
Ha, ben şu anda İmamoğlu'na veririm.
Ekrem İmamoğlu.
İBB seçiminde Büyükşehir için konuşuyorsunuz. Deme. Dem Partisi.
Dem Parti, evet.
Evet.
Neden Dem?
He?
Neden Dem?
Ben bir Kürt olduğum için.
Eyvallah.
Bilmiyorum ki aslında. Kim hayırlıysa onun olsun yani.
Şu an kararsız mı diyelim efendim?
Kararsızım, evet.
Şu an ben de net değilim.
Ona vermeyeceğimiz kesin ama kime
Ona vermeyeceğim kesin.
Biz şu anlık CHP'den yanayız.
O zaman Ekrem İmamoğlu'na yazdık.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
AK Parti.
AK Parti.
Şimdi ben verecek adam bulamıyorum.
Yok mu?
Yani şimdi Tamam, kabulümdür, ona verebilirim de hayat çok pahalı.
İmamoğlu var mesela belli.
Her gelen geliyor, ben diyor hayatı düzelteceğim diye ama daha kötü oluyor. Amerika
Hayat pahalı, yaşam zor, geçinemiyoruz. Buna rağmen oyu kime yazalım?
Uygun olana veririm.
İşte söyle uygun.
Ama AK Parti'ye vermem.
Tamam. İmamoğlu yazalım mı?
Yazabilirsiniz.
Yazabiliriz.
Tamam.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Düzgün bir adam.
Düzgün bir adam geliyor.
Evet.
Kime kullanacağımız belli değil hemşerim. Bir tane doğru Kararsız tabii.
Kararsız mı?
Bu doğru dürüst bir tane adam yok ki. Ben 84-85 yaşındayım.
Doğru dürüst.
Doğru dürüst bir adam yok ki. Hep böyle. Hep böyle. Hep bunu, Hep para peşinde.
Hepsi böyle. Hepsi mi?
Hepsi iman yok. İmanı koymuşlar. Öyle bir devire gelmişiz ki imanı ha buraya koy, parayı ha oraya koy, imanı almaya da parayı alıyorlar. O devire gelmişiz.
Para çok daha önemli.
Aha, para çok daha önemli. Halbuki yok.
O zaman kararsız yazacağız.
Kararsız.
Peki.
Allah bilir o gün gelince ben.
Söylemek zorunda mıyız?
Yok. Ben de kalsın söylemiyorum. A parti, B parti. Bizde zor yok. Gönül esası var.
He, ben ama tabii ki ben CHP'li olduğum için yine de bizim Ekrem İmamoğlu'na
O zaman Ekrem İmamoğlu. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Ben onu seviyorum, dürüstlüğüne de inanıyorum.
Sevdiğiniz.
En azından çalmıyor, çırpmıyor. Öyle bir durumunu var.
Peki.
Elimi kolum.
Abi hava güzel, para çok, <laughs> var, her şey var. İstanbul TV.
Para yok ha. 7,5 liranın 100 lirası var cebimde.
Kötü mü?
Kötü.
Uçtuk diyorlar. Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA.
Ben şeyden ağaçtan aşağı düştüm, uçtum.
Öyle mi?
Evet.
Köprü, yol, baraj, İHA, SİHA yaptık diyorlar.
Yaptılar da
Nerede uçtuk Allah aşkına? 7,5
bana ne faydası var?
Büyükşehir'de oyu kime vereceksin İBB'de?
Ben vereceğim yere vereceğim.
Şimdi belli mi edelim?
Sizin kararsız, sıkıntı yok.
Valla bizim oyumuz anadan babadan kalan, biz CHP'liyiz arkadaş.
O zaman Ekrem Başkan bir oy aldı.
Tabii ki.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Çalışkan, dürüst. İstanbul'u daha bir güzelleştirdi. Yemin ederim.
Sorular basit. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür. İyi değiliz vallahi bu durum.
Memleket Trabzon'a benziyor herhalde.
Hayır, Trakyalıyım, Gelibolu.
Maşallah.
Ha.
İBB seçiminde reyimizi kime vereceğiz efendim? Büyükşehir'de.
<clears throat> Büyükşehir'den. Belli.
İşte söyleyin, kayıt altına alalım.
Belli, CHP'ye vereceğiz.
Ekrem Başkan bir oy aldı. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi Ekrem İmamoğlu her şeyi yapacaktı da önünü çok kestiler İmamoğlu'nun.
Zaten topal ördek yapacağız demişlerdi.
Ha.
Neyse çoğunu
Yoksa çok şeyleri vardı, hayalleri vardı ama adamcağız yapamadı.
bırakmıyorlar çünkü.
Evet, bırakmıyorlar. Hele şu emekli maaşları. Bak eşim 9 ay oldu benim öleli. Onun parasını bile 6 milyon alıyorum ben ya. Ben nasıl geçineceğim tabii.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu. Dur, ben konuşmayacağım.
Dur, kazanır mı?
İnşallah. Nasıl kazandık?
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Her şey geliyor. Çünkü benim memleketimin <laughs> adamı.
Şu an kararsız mı diyelim?
Kararsızım.
Kararsız.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Ekrem Başkan kazanır mı efendim?
İnşallah. Temennimiz o.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi doğruluk geliyor.
Doğruluk.
Evet. Ondan sonra iş yapmak geliyor. Her şey doğruluk olduktan sonra ben her şey olacağına inanıyorum.
Doğru.
AK Parti'nin adayına kullanacağım.
AK Parti.
Ben İmamoğlu diyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Ekrem Bey kazanır mı efendim?
İnşallah kazanmasını istiyorum.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Her şeyin güzel olacağı geliyor.
Her şeyin güzel olacak.
Evet, aynen öyle.
Her şey daha güzel olacak.
Daha güzel olacak. Onun çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum. Bir evladım gibi seviyorum. Yakından görmeyi çok istiyorum.
Nasılsın, iyi misin?
İyi şükür.
Memleket nere?
Gümüşhane.
Gümüşhane selam olsun. Belediye seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim.
Çok pahalı, AK Parti artık yapamıyor diyorlar.
Ne?
Emekli maaşı yetmiyor diyorlar.
Yes desinler. Yalan konuşuyorlar.
Sen emekli misin?
He.
Kaç para maaş alıyorsun?
7500.
Yetiyor mu?
Allah bereket versin.
Evin kira olmasa yeter mi?
Ev kirayı yetmez ama ne yapacaksın?
Mecbur.
He, mecbur. Yani o evsizler zamanında düşünmediler, böyle yaptı.
Hacım Hacım 2009'da 200 lira çıktığı zaman 134 dolar geliyormuş, şimdi 7 dolar. Yani hükümet yapamamış diyorlar.
Ya şimdi ipin efendi bak konuşuyorsun ama.
He.
Kuruş kalktı, ipin ucu kaçtı.
Öyle mi? Kuruş mu getirek?
Kuruş kalktı, kuruş kalktı.
Peki AK Parti'ye
Vallahi şimdi AK Parti'ye vereceğiz gene gerçi.
AK Parti.
Evet.
Peki efendim.
Her şey olarak mı söylüyorsunuz, belediye olarak? Büyükşehir Belediyesi olarak kesinlikle AK Parti diyorum ben.
AK Parti. Nasılsınız, iyi misiniz?
Türkiye gibi.
Türkiye gibi. Küçükçekmece'de mi oturuyorsunuz?
Evet, burada.
Memleket nere abi?
Memleket Erzincan. Gel, ben Türkiye'liyim, öyle o.
Selam olsun. Ben de Malatyalıyım.
Teşekkür.
Efendim o sohbet sordum. İBB seçiminde reyimizi hangi partiye vereceğiz efendim? Büyükşehir'de.
İmamoğlu'na vereceğim.
Ekrem Bey kazanır mı?
Kazanacak.
Peki. Meclis çoğunluğuyla beraber kazanacak.
Kazanacak.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Çalışkanlık yeri, gençlik, dinamik. Her şeye karşı mücadeleci. Yani bütün engellemelere rağmen mücadeleci. Mücadele ruhu oluyor ve bütün engellemelere rağmen bütün hizmetler aynı yerine getirdi.
Nasılsınız? İstanbul TV.
Nerede? Hangi?
İstanbul TV. Dijital medyada. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, iyi değilim.
Ne oldu?
Ya işte yürüyemiyorum ya işte.
Allah şifa versin. <laughs> Büyükşehir'de oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz efendim? İBB'de.
Büyük şey ya yine şey Ekrem İmamoğlu'na.
Ekrem İmamoğlu'na. Kazanır mı Ekrem İmamoğlu?
Tabii kazanır.
Siz nasılsınız?
İyi olacağız. İBB seçiminde oyumuzu hangi partinin adayına vereceğiz abi?
Ya keşke söylemeseydin ya.
Hayır olsun inşallah.
İBB deyince benim sinirlerim tepeme yığılıyor, biliyor musun?
O zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Heh, İstanbul bir şey. De, onu da deme. Şu andakini mi diyorsun?
Yok, kime oy vereceksin belediye?
AK Parti abi.
AK Peki hangi parti kazanır?
Direkt.
Büyükşehir'i.
Umudumuz AK Parti.
İBB'de oyumuzu kime vereceğiz? Büyükşehir'de.
Büyükşehir'de AK Parti'ye.
AK Parti. Büyükşehir'de oyunuzu kime vereceksiniz? İBB'de.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na. Kazanır mı Ekrem Bey?
Kazanır.
Kazanır. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Oylarını çalmasalar kazanır. Bak onu söylüyorum.
O çaldırmaz. Daha önce çaldırmadı. Onların sahip çıkar o.
Çaldırdı işte.
O çaldırmadı. Büyükşehir'de.
Türkiye'yi çaldırdı.
Türkiye'de başında değildi CHP'den o zaman, şimdi başında artık. Şimdi çaldırmaz.
<laughs> Ona diyorum ki oylarınızı çaldırmayın, güzel çalışın. Bu Erdoğan'a kaptırmayın. Biraz kendinizi gösterin. Anladın mı? Kendilerini göstersinler.
Şu an kararsızım.
Kararsız.
Ya şimdi bilmiyorum yani ileride ne gösterir.
Kararsız mısınız? Kararsız.
Şu anda kararsızım yani.
Peki.
İBB'de oyumu Büyükşehir'de şu anda yine Ekrem İmamoğlu'nu düşünüyorum ama
Kazanacaksınız.
Ekrem İmamoğlu'na kullanmayı düşünüyorum. İstikrarlı, kararlı, azimli, kendinden emin bir şekilde adımlar atıyor. Yürüyüşleri kararlı.
Meclis çoğunluğuyla beraber tekrar kazanabilir mi Ekrem Başkan?
Kazanacak.
Kazanacak.
Kendi kararlılığıyla da kazanacak. Bizim kararlılığımızla da kazanacak.
Peki. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma gökkuşağı gibi böyle aydınlık bir gelecek geliyor. İçim ferahlıyor Ekrem İmamoğlu deyince. Gerçekten. Sizi çok seviyorum başkanım. Her şey gerçekten güzel olacak sizinle. Buna inanarak beraber yürüyeceğiz. Asla yalnız değilsiniz.
CHP.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Ekrem Bey kazanır mı bu sefer efendim?
DL'li. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Memleket Trabzon mu?
Yok, ben Kosovalıyım. Buraya da ziyaret için geldim. Kosova'da yaşıyorum.
Çok iyi maşallah. Burada Türkçesi, burada mı doğdunuz, büyüdünüz?
Ben buralıyım. Ben yaklaşık 5 yıldır Kosova'dayım.
Ha, gidip geldiniz, evet.
Tabii tabii.
Peki efendim, İBB seçiminde oyunuzu hangi partiye kullanacaksınız?
İmamoğlu'na kullanacağız. Hangi parti olur, hangi parti olursa olsun İmamoğlu'na.
Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu. Peki Ekrem Bey bu sefer tekrar meclis çoğunluğuyla beraber kazanabilir mi İBB'yi?
Kesinlikle kazanacaktır.
Kazanacak. Ekrem İmamoğlu de...
Şu dakika itibarıyla veya karşı tarafta daha çıkacak rakibi görmedik AK Parti'de.
Ne?
Yani bize evet, Tayyip Bey'i takdir ediyoruz ama çıkaracağı nasıl bir profilde
Kimi çıkarırsa zorlar Ekrem Bey'i? Aklında bir isim var mı?
bilmiyorum. Yok ama göreceğiz.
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 Peki efendim, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne gelir dünyayı gören bir insan olarak?
Evet. Yani bizim gözümüzde Ekrem İmamoğlu temiz, dürüst, namuslu bir insan. İşin erbabı, iş bilen, basiret sahibi insan.
Bazı kişiler diyor ki Tayyip Erdoğan olmazsa Türkiye yönetilemez. Ölüm hak. Diyelim ki kimin ne zaman öleceği belli değil. Tayyip Erdoğan emri hak vaki oldu, öldü. Türkiye ne olacak?
Allah muhafaza. Yani Tayyip Bey bugün vefat etse ne olur? Yani 11 ayın sultanı bile gelip geçtiğinde 3 gün bayram yapıyoruz. Bu gariban ölürse herhalde 40 gün festival düzenleriz. Yani biz 11 ayın sultanı diyoruz. O kadar şeyle karşılıyoruz. Bitince 3 gün 3 gece bayram yapıyoruz.
Onlar bitiyor.
Ha, sizin gibi bizim gibi gariban bir adamdır.
Bir fani.
Bir fanidir. Ölürse herhalde 40 gün bayram yaparız. Allah muhafaza ama görüntü budur.
O kadar. Ölüm de hak.
Ölüm, amen, ölüm haktır. Bugün size yarın bize
Hiç belli, şah damarından daha yakın.
ağır hasta olduğu söyleniyor. Allah gecinden versin. Ölürse buyur ezan okunuyor.
Türkiye devam edecek. Mustafa Kemal diyor ki Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacak.
Amenna. İşte düşe kalka gideriz. Ama şu anda düzenin bozulmaması lazım.
İBB seçiminde oyumuzu hangi partinin adayına kullanacağız efendim?
Açık net mi istiyorsun bunu?
Tabii tabii.
Ya şimdi şöyle değil.
Biz 15 yıldır soruyoruz. Genelde parti diyorlar işte, A parti, B parti, C parti diyorlar. Adaya çok bakmıyor insanlar. Büyük ihtimalle.
Abi şöyle benim daha önceki vermiş olduğum zaten bu şu anki başkan benim yakın şeyim, köylüm.
Ben gittim, Cevizli'ye gittim.
Veriyoruz. Öyle mi yap?
Akçabat'a gittim. Çekim yaptım orada, evet.
Öyle mi? Ben Arsinliyim. Hem şeyiz yani.
Arsin'e de gittim.
Ondan dolayı veriyoruz. İmamoğlu zaten köftecilik zamanından tanıyorum. Ta <laughs> okul yıllarından.
Evet, gün görenler senden.
Hatta şöyle denk geldi.
Dinliyor bu videoları.
Bakın şimdi İmamoğlu seçim çalışmalarına başladığı zaman bizim Tolga ile beraber bir yıldız taksiye, ben taksiciyim, taksim var.
Tolga kim efendim?
Tolga Ekrem İmamoğlu'nu davet etti. Bizim taksi durağına geldi. Daha seçim, ilk seçimden bahsediyorum.
Ha.
Sonra orada YouTube'dan bakarsanız görürsünüz. İmamoğlu benim arabaya bindi. Bizim taksi THE 30 evet plaka.
Hatıranız var yani.
Saraçhane'ye ben götürecekti onun sözü vardı. Sözünü yerine getirmedi ama burada bir tur attırdık ona.
Eyvallah. Peki abi, sorumun cevabını almadım. Oy kime?
Belli.
İmamoğlu.
Net.
Kazanır mı efendim? Büyükşehir Meclis'le beraber.
Zaten İmamoğlu'nun kazanması bir şey ifade etmiyor. Yani mecliste beraber kazanması gereken bir şey bu.
Kazanır.
Ama şöyle bir şey var. İşte İzmir'in durumuna düşmemek de gerekiyor bir şekilde. Yani merkezi
İzmir'in durumuna derken ben anlamadım. Ne demek?
Şimdi şöyle, ben İzmir'e de gidiyorum, bakıyorum. Çünkü yani AK Parti'nin olmuş olduğu illerdeki yatırımlar daha farklı. Çünkü merkezden daha fazla yardım alıyorlar.
Zaten topal ördek yapacağız demişti Sayın Erdoğan.
Dolayısıyla tamam işte yani bunun için buradaki şeyin de yine olacaksa komple olması lazım.
Seçildiği zaman.
Bu İstanbul meclis çoğunluğu aynı şey.
Meclis çoğunluğuyla. Peki efendim, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor? Özel şeyiniz var. Taksim Maksim. Söyleyeceğim size, gelin lütfen.
<laughs> Trabzonsporlu kendisi. <laughs> İyi bir kaleciydi eskiden. İyi de biliyorum. Ya çalışkan adam. Sonuçta çalışıyor. Başkan, her şey daha güzel olacak. <laughs>
Çok şıksınız.
Teşekkür ederiz. Estağfurullah, siz de.
Sağ olun. Efendim İBB seçiminde reyimizi hangi partinin adayına vereceğiz?
Vallahi İmamoğlu birinci parti benim görüşüm.
Peki meclis çoğunluğuyla beraber kazanabilir mi Ekrem Bey?
Ekrem Bey kazanır. Ekrem Bey'i bu ana kadar düşürdüler, çalıştırmadılar. Ekrem Bey'in önünü engelliyorlar. Yoksa Ekrem Bey İstanbul'u İstanbul yapacaktı.
Zaten topal ördek yapacağız demişti meclis çoğunluğuyla Sayın Erdoğan.
Evet.
Onun geri demek ki engellediler diyorsun.
Onun için engellediler. İstanbul'u engelliyorlar. Çalışmasını, o korona hastalıklarında yardımları sokak sokak dolaşıp halkına hizmet eden Ekrem İmamoğlu gibi nerede bir başkan bulacaklar?
Kestiler onu.
Onlar 25-30 sene durdular. Ne hizmetlerini gördük ki vatandaş olarak?
Biz Türkiye uçurduk diyorlar. Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA.
Oo, uçurdular. Doğru. Zamlarla uçurdular.
200 lira çıktığı zaman 132 dolar alıyorum. Şimdi 7 dolar. O kadar paranın değeri gitmiş.
Oluyor. Neler gitti, nelerimiz gitti memlekette ya. Memleketin altını sattılar, üstüne koydular ya. Bu memleket.
Peki efendim Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi Ekrem İmamoğlu dediğin zaman Türkiye Cumhuriyeti'nde her türlü güzellik geliyor benim aklımda. Vatandaşlarla da ben de senin gibi konuştuğum zaman Ekrem İmamoğlu diyorlar. Biz MHP'ye oy veriyorduk diyor. İyi Parti diyorlar.
Öyle mi diyorlar?
Onun için kesin kazanır diyorum.
Kazanır mı Büyükşehir'i tekrar efendim?
Veya çok saygılarımı, selamlarımı ediyorum Sayın Başkanım. Sizlerin mutlu oluruz aramızda görmekle her televizyon kanallarında. Başkanımızdan mutlu oluyoruz.
Peki. Büyükşehir'de.
İmamoğlu'na vereceğiz.
Meclis çoğunluğuyla beraber kazanır mı Ekrem Bey?
Kazanabilir yani. Kazanır tabii tabii.
Kazanabilir. Peki.
Yok ama.
Demokrasi oyla oluyor. Sonuçta birisine vereceğiz.
Yine işte belli yani. Yine İmamoğlu'na vereceğim.
Ekrem Bey. Ekrem, pazar pahalı mı ucuz mu?
Çok çok pahalı.
Pahalı. Belediyede kime oy vereceksin?
Vallahi ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Ama ondan sonra vermeyeceğim.
Neden?
Çünkü kızdım.
Niye kızım? Söyle düzelsin.
Demeyeceğim.
İşte sebebini söyle.
Yok. Aha CHP ya.
Ekrem Bey'e kazanır mı?
Tabii tabii. İster kazansın ister ben ona vereceğim.
Eyvallah.
AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti'ye. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Siz nereden geliyorsunuz?
Biz İstanbul TV tamamen özgür. Efendim nasılsınız?
Allah'a şükür, siz nasılsınız abi?
Videolarımızı takip ediyor musunuz?
Takip ediyorum abi. YouTube'da.
Nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel abi.
Memleket nere?
Bartın abi.
Selam. Ben o Karabük'te askerlik yaptım.
Öyle mi abi?
Bartın'a çok gittim. Severim Bartın'ı. Yeşil.
Teşekkür ederim. Evet abi. Bartın Ulus ilçesinden Zaferköy'ündeyim abi.
Evet. Küçükçekmece'de mi oturuyorsunuz?
Burada oturuyorum aynen. Küçükçekmece'de abi.
İBB'de oyunuzu hangi partiye kullanırsınız efendim?
Vallahi abi kullanır mıyım? Kullandım mı?
Yok bu sefer.
Bu sefer.
2024'te.
Vallahi abi şu anda kararsızım. Hani şöyle söyleyeyim. Şu anda kararımı daha vermiş değilim.
Daha önce hangi partiye verdin peki?
AK Parti'ye verdim abi.
Şimdi niye kararsız duruma düştün?
Yani şöyle söyleyeyim. Bazı eksikler var. Şu anda onları da gözlemliyorum. Diğer partileri de gözlemliyorum. Normalde ben şu anda AK Parti'den istifa ettim. Yeniden Refah Partisi'ndeyim şu anda.
Ha işte Ona göre.
Fatih Erbakan. Aynen. Bravo.
Doktor Fatih Erbakan Yeniden Refah Partisi.
Aynen öyle. Ben şu anda Fatih Erbakan.
Abi çıkış yapacak diyorlar.
İnşallah abi. Allah'ın en son
Buranın ilçe başkanı ben görüştüm. Sinoplu çok kaliteli bir insan.
Evet, İstanbul'da en son seçimde oyumu AK Parti'ye kullandım. Yalan yok. Ama ondan sonra üyeliğimi sildirdim. AK Parti neyse bazı yanlışlarını değil, çoğu yanlışlarını.
O zaman yeniden Refah Partisi'ne yazalım diyor abi.
Aynen abi, Refah Partisi abi.
Tamam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Küçükçekmece'de mi oturuyoruz?
Evet.
İBB seçiminde oyunuzu hangi partinin adayına kullanacaksınız efendim? Büyükşehir'de.
Vallahi düşünüyorum da. Şimdi Meral Hanım Ayrıldı diyorsunuz.
ayrıldı. Evet.
Herhalde CHP'ye vereceğim.
O zaman Ekrem İmamoğlu'na bir oy yazalım.
Tamam.
Peki. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi düzgün çalışıyor. Gerçi haberlere falan o kadar çok basına sızdırmıyorlar yaptıklarını ama yine bir yerlerden duyuyoruz. Destekliyoruz. Güzel çalışıyor.
Büyükşehir Belediyesi'nde kimmiş adaylar?
Ekrem İmamoğlu kesinleşti. Öbür partileri daha netleşmedi efendim. Şu an tek parti söylüyor.
O zaman İmamoğlu diyelim.
Ekrem İmamoğlu kazanır mı tekrar efendim?
Bilmiyorum.
Şöyle böyle yaş 75.
Peki İBB'de kime oy vereceğiz Büyükşehir'de?
Vallahi karar vermedim şimdi.
Kararsız.
Kararsız.
Ya senin karar vermiş olman lazım. Yaş 75 daha ne düşüneceksin?
<laughs> ya Şimdi A'sı, B'si, C'si, D'si, A'dan Z'ye, Z'den A'ya.
A, B, C, parti söyle.
Oy verecek kafa yapıma göre kimse yok. Yerel seçim, seçimde, genel seçimde.
nasıl bir şey, nasıl bir şey Nasıl bir şey olsa kafana göre verirsin? Beraber parti kuralım. Kırmızı Beyaz Partisi.
Yok.
Tamam.
Ben devlet memuruyum, emekli polisim.
Tamam.
Bizde olmaz. Görevde ol, emekli ol. Bizde öyle şey olmaz.
Söylemeyeceğim mi? Kararsız mı yazalım? Kararsız mı yoksa parti söyleyeceğim mi?
Ben bir yere üye değilim. Bizde üye olmaz.
Oy oy. Oyu kime vereceksin? Bu üye değil.
Şimdilik karar vermedim.
Anneannem Ekrem İmamoğlu'nu verir.
Ekrem İmamoğlu kazanır mı?
Kazanır, %100 kazanır. İstanbul seçimini %100 kazanır.
Peki
Bir kere daha kazandı.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İstanbul seçimleri geliyor tabii ki. Ekrem Başkan çok güzel yap buraları.
25 var mı efendim?
23.
23. Allah uzun ömür versin. Sırtınızda Olur mu?
Yok canım.
İBB'de oyu kime vereceksiniz?
Ekrem İmamoğlu'na, çünkü ben de İmamoğlu'yum.
Kazanır mı?
Kazanacak.
İmamoğlu deyince ne geliyor aklınıza?
Her şey geliyor. Hep iyi.
Genel ayrıldı, iyi mi oldu?
İyi oldu, iyi oldu.
İyi oldu. Diyorsunuz peki nasıl oluyor? 2500 kimden alıyorsun?
İşte ondan alıp ona, ondan alıp ona ile birbirimizi dolandırıyoruz.
Alamadın bugüne kadar bir daire.
Alamadım.
Vay be. Abi İBB'de kime oy vereceksin? Büyükşehir'de.
Kim yönetiyorsa ona vereceğim.
Tam bir saniye. Büyükşehir Belediye oyunuzu hangi partiye vereceksiniz efendim?
CHP
Ekrem İmamoğlu kazanır mı?
kazanır inşallah.
Peki şu an kararsız yazıyor.
Hiçbir kararsız.
Tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Abi çok yorgun, argın, hayattan bıkmış bir yüz gördüm.
Aynen.
Hayır olsun inşallah.
Öyle hayır ya.
İBB seçiminde oyu hangi partiye vereceğiz?
AK Parti.
AK Parti.
Ederim, sağ olun.
Şapka da çok güzel. Benim de çok şapkam oturuyor.
Evet.
İBB seçiminde oyumuzu hangi partinin adayına vereceğiz efendim? Büyükşehir'de.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Ekrem Bey kazanır mı?
Kazanması lazım.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Seçimleri alsın. Bütün Cumhuriyet Halk Partileri de Ekrem Bey'in yanında kenetlenmeye, yani Ekrem Bey'e eleştirisi olanlar da dahil olmak üzere Ekrem Bey'in yanında seçimde durmaları gerektiğini düşünüyorum.
Çalışın seçim olsun.
Çünkü parti içindeki
Kavgaya bir şans bulmak lazım.
mücadele başka ama bu seçimi Cumhuriyet Halk Partisi'nin alması lazım. Hatta eski aldığı illere başka illeri de ekleyebilmesi lazım. Ondan sonra da erken seçim için bastırmaları lazım.
Bursa gibi.
Yok, önce mevcutları alması lazım, sonra daha fazlasını.
Tabii.
Alınabilir mi? Alınabilir. Bu Cumhuriyet Halk Parti örgütünün çalışmasına bağlı.
Erken seçim idin. İlginç. Daha 7 ay önce seçim oldu. Erken seçim bastırsınlar diyorsunuz.
Evet, çünkü ülke çökmüş durumda. Dün bir hakemi dövdüler biliyorsunuz.
Evet.
Yani rezilliğin dik alası.
Tekmelemek, evet.
Evet, yani ülke gittikçe şiddet sarmalına giriyor. Yani
Peki AK Parti ve AK Partileri diyorlar ki biz uçurduk. Köprü, yol, baraj, İHA, SİHA, arabada sıra, evde sıra. AK Parti döneminde Türkiye uçmuş diyorlar.
evet, o yerde yatan hakeme sormak lazım nasıl uçtuğunu.
Ama onlar eski, bireysel değil mi? Onlar eskiden de var.
Hayır, bireysel değil. O ülkede tırmandırılan şiddetin ve ötekileştirmenin bir sonucu.
Değil mi?
Tabii. Yani bu zaten böyle başlar. Daha sonra çok daha fazla değil. Televizyonlara bakın, mafya dizisinden geçilmiyor. Şiddetin en alası televizyon dizilerinde var.
Zenginlik, mafya değil mi efendim?
Evet, evet. İnsanlara, gençlere bir özenti oluyor. Kır şişeyi dön köşeyi hesabına. Güçle, çünkü adaletin olmadığı yerde de insanlar kendi gücüyle sorunları çözenler, kaba kuvvetten çözemeyenler de Allah'a havale ederler.
Kaba kuvvetle.
İşte kaba kuvvetten çözebileceğine inananlar o dün yaşananları hakeme başına gelenleri yaşatıyor.
Efendim bir de özür dilemiş, ben tokat attım diyor bir de. Bir de özürü kabahatinden büyük, özür de dilememiş.
Ya rezil kepaze bir insan, yani böyle bir şey olabilir mi ya? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti Bu ve benzerlerini şey yapmadan, gereken cezayı vermeden bu işler düzelmez. Daha doğrusu iktidar gitmeden bu iş.
Nasıl bir ceza istersiniz? Kulübün men edilmesi mi? Hapis mi?
Tabii kulüp 3. lige düşürülmeli. Başkan spordan uzaklaştırılmalı.
Hapis cezası almalı.
Adaletin verdiği en yüksek ceza verilmeli. Çünkü ayıp bir şey yani böyle bir şey yani bir kulüp.
Çoluk çocukla bir insanı dövüyorsun.
Tabii böyle yani çok kötü bir şey.
Peki efendim, Meral Akşener'in Millet İttifakı'ndan ayrılması iyi mi oldu, kötü mü oldu sizce?
Vallahi sorun değil. Meral Hanım kendi kendini veya İYİ Parti'yi şey yapıyor, duman ediyor. Etti de zaten. Fazla sorun olmaması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ile ittifak diye koşmaması lazım. Neticede o da parti ayrı girmek istiyor. Boyunun ölçüsünü alır.
Seçmeni Ekrem Bey'i tercih eder mi? Çünkü biz soruyoruz sokakta, diyorlar ki biz Ekrem Bey'e vereceğiz. Her ne kadar Meral dese de İBB'de oyumuz Ekrem'e diyen çok. İYİ Parti seçmeni.
Allah muhalefetin büyük ölçüde sadece İYİ Parti'nin değil, yani diğer partilerin de aday çıkartmasına rağmen fanatik ve militan olmayanlar haricinde Ekrem Bey'in arkasında toplanabileceğini, Masum Bey'in ve Cumhuriyet Halk Partisi adaylarının arkasında toplanabileceğini düşünüyorum. Hatta HDP'nin, onun da ismi değişmiş galiba.
Der.
Seçmenlerinin de aynı tavrı göstereceklerini düşünüyorum. Neticede çünkü Türkiye bir yarılmaya gidiyor. İşte yani hakeme yasılan olay o yarılmanın bir neticesi. Bu yarılmadan kurtulabilmek için iktidardan kurtulmak lazım. İktidarın çözebileceği hiçbir sorun yok. 20 yıldır ülkeyi yönetiyorlar. Sorunların kaynağının, sorunların çözülmesine imkan tanıyacağını, yapabileceklerini hiç düşünmüyorum.
Diyorlar ki gemi yapmışız, İHA yapmışız, SİHA yapmışız, Türkiye sözü dinlenen ülke oldu, güçlü ülkeyiz, ilk 5 oldu, bir sürü şeyler diyorlar. İktidar farklı düşünüyor sizin.
Kim dinliyor bizim sözümüzü?
Hayır, iktidar diyor.
Diyor da kim dinliyor bizim sözümüzü? O diyor. Yani isteyenin bir iki tane daha bilen
Nereye gidiyor ülke efendim? Şu an hiçbir tarafta iyi yok mu yani? 20 yılda hiçbir şey yapmadı AK Parti.
Hayır, 20 yılda yaptı ama gelinen noktada durum felakete gidiyor. Aslında AK Parti yola çıktığı kadrolarla, konjonktürün de el vermesiyle bir hamle gerçekleştirdi. Ama yolda bulduklarını yola çıktıklarıyla değiştirince Acemiler mangasıyla birlikte iktidarı götürmeye çalıştılar.
Şimdi acayip mangası mı var?
Olmadı. Tabii Acemi mangası var yani. Acemi yani Mehmet Şimşek'in bile <laughs> bir şey yapamadığı ortada işte. Yani
2026'da enflasyon tek hane düşecek diyorlar efendim. 3 sene sonra umut veriyorlar.
hani bir laf var, mali hülya bir tohumdur, ektim ama bitmedi. Şu züğürtlük kötü şeydir, kovdum ama gitmedi. Bunlarınki bu misal yani.
Güzel dörtlük.
Evet, bunlarınki bu.
Kim söylemiş o dört efendim?
Bilmiyorum işte. Biz de yani eskiler söyler.
Umut yok mu hiç? Bu partiyle düzelemez miyiz?
Mümkün değil. Mümkün değil. Yani Türk ya şimdi
Biraz önce ilginç bir şey söyledim. Büyük şehirler almalı, yenileri eklemeli, erken seçim bastırmalı dediniz.
evet Cumhuriyet Halk Partisi erken şehri bastırmalı.
Tabii şehirler alarak.
Cemal Enginyurt Söylüyor sokağa inelim sokağa. Adam sokaktan gelmiş bir adam. İşi biliyor yani. Sokağa inmeden de bu iktidarın bir şey yapacağı yok yani. Ya her şeyi acemilik. Şu emeklilerin çalışanlarına vermeyeceğiz, çalışmayanlara vereceğiz dedi. Tepki geldi. Aa onları da verelim. Ya yani el yordamıyla iş görüyorlar.
Nasıl olur diyor, haksızlık diyor.
Niye? Çünkü yeterli bilgiye ve donanıma sahip değiller. Yeterli bilgiye ve donanıma sahip insanlar da yok. Yani bunun sonucu bu yaşananlardır. Bundan sonra da insanlar bunlara verirlerse aynı şeyleri tekrar yaşayacaklar. Şimdi asgari ücret. Diyorlar ki 17 bin lira olsun. Ya asgari ücret 17 bin lira olsa ne yazar, olmasa ne yazar? Ekmek 15 lira olacak yani.
Tabii daha şey artmış her şey. Daha almadan, daha rakam
Tabii fiyatlar yürüyor. Hayır yani.
Bence o yanlış, böyle enflasyonu düşürmek lazım. Alım gücünü artırmak lazım. Paranın değerini artırmak lazım. Yani 25 olsa ne olur?
Şimdi işi bilen birilerinin bu işi yapabilmesi lazım. İşi bilmeyen adamlar böyle olur. Yani insanlar can havliyle diyorlar ki biraz daha para alalım. Aa, 1 Ocak'ta gelecek. 1 Ocak gelmeden önce her şeyin fiyatı tekrar artacak.
Erdoğan daha önce Mehmet Şimşek ve arkadaşı Halkbank'ı dolandıracaklar dediğimiz için Merkez Bankası şimdi ekonominin başında.
Vallahi şimdi çelişki o kadar fazla ki yani öyle demiş böyle yani Cumhurbaşkanı'nın bir gün dediğini ertesi günü kara diyebiliyor. Bir gün ak dediğini ertesi gün kara diyebiliyor. Ak derken de alkışlıyor millet. Kara deyince de alkışlıyor.
Şanslı bir
İnsanlar hayır, şanslı lider olsa Allah'ın yardımını arkasında taşır. Taşımıyor yani. Allah cezalandırıyor işte. İnsanlar ne diyor? Yani bu ülke bu hale niye geliyor? Yani işi Allah'a havale etmişler. Allah da yardım etmiyor.
Öyle mi?
Tabii etmiyor yani. Etse
kazandı efendim. Demek ki %52 aldı. Demek yardım etmiş Allah.
Hayır, kendisi kazanmadı. Muhalifler acemiliklerinden seçimi verdiler.
Ha.
Yani seçimi alabilmek için bakın, hizmet seçim kazandırmaz.
Ne kazandırır?
Bir yanlış anlaşılma var. Bir dakika.
Hizmet seçimi çok ilginç.
Hayır, hizmetle seçim kazanılsaydı geçmiş dönemde ANAP'ta dalan seçim kaybetmezdi. İkincisi, AK Parti İstanbul'a dünyanın yatırımını yaptı. Hizmetle alsaydı, kazansaydı AK Parti seçimi kaybetmezdi.
Peki seçim neyle kazanılıyor?
Halk Partisi örgütlenmeyle, parti örgütüyle kazanılır.
Evet.
Parti örgütüyle kazanılır. AK Parti'nin gerçekten yaptığı tek şey odur. AK Parti'nin çok iyi bir örgütü var. O örgüt vasıtasıyla en ücra köşedeki insana kadar da ulaşabiliyor.
Kadar var.
Tabii cemaatler var, kendi parti örgütleri var. Ya düşünebiliyor musunuz? AK Parti, ya şimdi siyaset artık profesyonel işi. Aç ayı oynamaz. Yani cebinde para geçinecek, kahvede çay ısmarlayacak parası olmayan insanın lafını kimse dinlemez. AK Parti o yüzden bir sürü taraftarını, yetmezse cemaatin taraftarlarını, yetmezse derneklerin taraftarlarını kendi bünyesinde Kendi bünyesinde örgütlemiş durumda. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunu yapması lazım. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin insanları örgütlemesi lazım. Yani kitlelere o örgütlediği insanlar vasıtasıyla. Yoksa her şey çok güzel olacak. İyi güzel ama olmadı. Cumhuriyet Başkanı seçimi.
Kendi kitlesini oluşturması lazım.
Evet. Hayır, kadrolarını oluşturması lazım önce. Kadrolarını oluşturabilmek için de ya bu insanlar para kazanmalı. Eldeki bir sürü belediye var. O belediyede insanları istihdam etmeli ve sosyal alanda faaliyet gösteri biçimde bunları kullanmalı, değerlendirmeli.
Para kazanmasa, çay ısmarlayamaz, sözü dinlenemez.
Evet, bu kadar açık bir gerçek yani. Tablo bu.